Cemalettin Afgani, Muhammed Abduh diyoruz. Onların etrafından dolanıyoruz. Bir iki cümleyle bahsedelim. Cemalettin Afgani masonluğa girmiş çıkmış birisi. İslamcı diye konuştuğumuz <laughs> arkadaşlarıma bakıyorum. Ya bir ara girmiş çıkmış. Ya sevgili kardeşim sen saf mısın ya? Masonluk şöyle ne bileyim bir bahçe gibi giriyorsun çıkıyorsun böyle bir şey mi? Onun bir sürü aşaması var ya. Masonluğa her geçeni alırlar mı ya? Yapma sevgili kardeşim ya. Onun talebesi Muhammed Abduh kim? Lord Cromer. Efendim İngiliz genel vali Mısır'ın. Onun müftü yaptığı kişi. Affedersiniz o arkadaşıma söyleyeyim. O genel vali İngilizler senin kadar saf mı? Bir tane İslamcıyı Abduh'u efendim Mısır müftüsü yapacak. Sonuç? Efendim İslamcılık peşinde devam etti falan falan. Sonuç? Hilafeti parça parça etti. İslamcılık peşinde dolaşması abesle iştigaldir. Niye? Bir Müslüman var, hani İslam Birliği diyorlar ya. Müslümanların birliğini temsil eden padişah var ve halife-i ruhi zemin var ve bunun gereğini yapan kişi var. İkinci Mahmut, Abdülmecit gibi değil. Farklı onlardan bu. Senusilere kadar, Hindistan'a kadar Müslümanlarla, İslami yapılarla, cemaatlerle irtibatlı olan Hicaz'a sürekli ulemasını gönderip her sene İslam dünyasının geliştiği aşamayı takip eden aklı başında bir padişah var. Sen bunun karşısında güya İslamcı, İngilizlerin değirmenine su taşıyan neymiş efendim? Hilafet Kureyş'in hakkıymış. Ya sevgili kardeşim özür diliyorum, saf mısın ya? Kureyş'in hakkıymış diye fitne çıkartıyor bu Afgani. Ben ajanım demesine gerek var mı? Ben parçalayacağım demesine gerek var mı? Özür diliyorum, o da senin gibi aptal demek ki, en azından değil, hain. Bu padişahla bundan dolayı uğraşılıyor. 2 sene önce sanırım Bursa'da bahsetmiştim. Burada müsaadenizle yine bahsedeyim. Müsaadenizle sizi de sorumlu tutuyorum. Salondaki herkesi sorumlu tutuyorum müsaadenizle. Neden? Ben tarih kitaplarında öyle deriz değil mi? Le Sultan Rouge, Kızıl Sultan ismiyle yazılan Abdülhamit'le ilgili kitapları okudum. Ve siz şu dönem sağken en azından demokratik tepkinizi göstermemişseniz siz de suçlusunuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi Türk Tarih Kurumu'nun 8. cildinin kapağına göre biz hala şu diktatörü kutluyoruz şu an. Evet, biz diktatörü kutluyoruz. Müstebit, istibdat dönemi yazar. Bundan bahsettik. Tarih kurumu mahkemeye verecekmiş. Lütfen ver. Vermezsen dürüst değilsin tarih kurumu. Abdülhamid'in Telefonla, yazılarla lütfen bunu sorgulayın. Tarih Kurumu açıklama yapıyor. Bakın bu siz sağken oluyor. Belki sizden 50 yıl sonra sizin çocuklarınız diyecek ki ya Tarih Kurumu Abdülhamit'e diktatör demiş bu dönem. Evet, bu dönem siz sağken, özür diliyorum, haddime değil, siz yaşını başına almış kişilersiniz. Kışkırtmak ne kelime? Feryat ediyorum. Bu mübareğin arkasından Enver Ziya Karal diye biri diktatör dedi, herkes onu okuyor. Ve o dönem Tarih Kurum Başkanı'ydı. Ne güzel ya. Kurum başkanı olursun, kendin çalar, kendin oynarsın. 9 cilt, 36 padişah. Sadece ona diktatör deniyor. 3 darbe yapılmış. Ne 3 darbesi? Birkaç darbe yapılmış. 3 tanesi açık. Kim? İttihatçılar. Onlara hiçbir şey yok. Ve şahsımı temizlemek için söylemiyorum. Sonuna kadar arkasındayım ve sonuna kadar doğru söyledim. O dönemde Abdülhamit Google'ı, orada videosu var. Bu manada icat etti, buldu dedim bu manada. Bu manada kelimesini kullandım. Bu ülkede benzetmeyi bile anlamayan güya medya kuruluşları var. Diyorum ki fotoğraf çektirmiş. Fotoğraf dediğin an onlara söylüyorum be geri zekalı, iş dijitalden çıkar. Fotoğraf. Efendim gidemez. Şimdi Google'da bir siz mesela Mersin dediğimizde bilmiyorsak ne yaparız? Google'ı açarız. O dönemde Google yok, hiçbir şey yok. Abdülhamit Han ne yapıyor? 40 bin resim çektirmiş. Resim çektiriyor, bakıyor. Bu Google'a ilham değil midir? Özür diliyorum. Be geri zekalı. O dönemde bilgisayar yok. Ben bilmiyor muyum? İnternet yok. Ben bilmiyor muyum? Bunlar benim bildiğimi buz gibi biliyorlar. Ama neyi kapattılar biliyor musunuz? O sırada ben Abdülhamit Han'ın 8. cildin kapağına göre hala resmen diktatör olarak tanımlandığını söyledim. Onu kapattılar. Kendi Twitter hesabımda paylaştım. Dedim ki lütfen beni tabii savunmanızı isterim. Ama savunmayın. Ben yanlış bir şey söylediysem beter olayım. Orada siz 8. cildin kapağına vurgu yapın. Bunu gözden kaçırıyorlar. Bunu gündemden düşürüyorlar dedim. Düşürdüler de. Ve biz de buna alet olduk. Ve biz de buna göz yumduk. Yarından itibaren siz de sorumlusunuz. Demokratik tepkinizi göstermeniz lazım. Sultan Hamid Han'a diktatör hala deyiliyor. Haberiniz olsun. İnternette yazın. 8. cilt Osmanlı tarihi kapağına bakın, görürsünüz.
Kimlerle uğraştı bu adam? Kimlerle uğraştı? İlk sorunuza bir cevaptır bir bakıma. 106 noktada petrol tespit ettirdi. Neredeyse virajı alıyordu. O dönemin süper gücü İngilizleri dengelemek için Alman Deutsche Bank ve Amerikalılarla petrolleri çıkarmaya başlamak için teşebbüslere girişmişti. Bizim, onun da ifadesidir, bir 10 yıla ihtiyacımız vardı. 10 yıl daha kalsaydık bu iş bitmişti. Başarmıştık. Birinci Dünya Savaşı'na girmeyecekti mesela. Onu söylemişti. Yıllarca bu anı bekledim. Devlet, evet, Abdülhamit Han düşünce padişahlar neredeyse hitam erdi ama devlet 1914'te bitti. Birinci Dünya Savaşı'na sokulunca. Abdülhamit Han girmeyecekti savaşa. Devleti savaşa soktular. Sevgili kardeşlerim, tarih kitaplarında yazanlardan konuşalım. Bakın, 3. Ordu, Hareket Ordusu deniyor. Tarih kitabında yazar. Ya şu soruyu niye sormuyor tarihçiler? Ya niye sormuyorsunuz? Hareket Ordusu'nun komutanı Kurmay Başkanı. Selanik'ten çıkarken farklı kişiler. Çatalca'da bu niye değişiyor? Çatalca'da ordu komutanı Mithat Paşa, Mahmut Şevket Paşa, Kurmay Başkanı Enver Paşa. Niye değişiyor? Ekipler geliyor, ekipler gidiyor. Sultan Hamid Han devrilmedi sadece. Hilafet devrildi. İşte Müslümanlar kan kusmaya ondan sonra başladı. Bakın, lütfen tarayın. Şu an mevcut tarih kitaplarında bile göreceksiniz. Biz savaşların önemli bir kısmını, sayı söyleyemeyeceğim ama en az %50'den fazlasını komutan ihanetleriyle kaybettik. Komutan ihanetleriyle kaybettik. Kutül amare diyoruz, kutül amare diyoruz, göğsümüz kabarıyor. Doğrudur, evet. Kutül amare hangi cephe için açılmıştı biliyor musunuz? Bağdat cephesini korumak için. Bağdat cephesini o ordu korudu, kurtardı, İngilizleri esir etti. Sonra ne oldu? Bağdat cephesini kurtaran o orduyu ikiye böldüler. Neymiş efendim? İran'da ihtilal yapacakmış. İnandınız mı? İkiye böldüler. Cepheyi zayıflattılar. Kim? Enver Paşa. İngilizler geldi, Bağdat'ı ele geçirdi. Enver Paşa Kudüs'e, Abdülhamit'i devirenler bunu yaptı işte. Enver Paşa Kudüs'e General Falkenhayn'ı tayin edecek. Enver Talat Cemal o üçlüden birisi. Adeta kan kardeşi, kankası denir ya. Hoşuma gitmez böyle tabirler. Cemal, anıları yayınlandı. Orada okuyun. Yalansa onun yalancısıyım. Değil ama tayin edildiği belli. General Falkenhayn'ı tayin edeceği anlaşıldı. Devlet kimin eline geçti bu mübarekten sonra?
Telgraf üstüne telgraf, telgraf üstüne telgraf. Baktı Enver Paşa bunu tayin edecek Kudüs cephesine. Kudüs'ü böyle kaybettik. Teslim ettik. Kutül Amare'yi, Bağdat'ı teslim ettiğimiz gibi. Selanik'i Tahsin Paşa'nın 70 bin kişi orduyla teslim ettiği gibi savaşsız. Selanik Kudüs'te bakıyor, Enver Paşa'yı ikna edemiyor. İstanbul'a gidiyor. Enver Paşa Orta Doğu'ya geldiğinde Orta Doğu ziyaretinde defalarca söylüyor. Bu adamı tayin etme. Bu adam Alman Genelkurmayı tarafından cezalandırılmış. Verdun Savaşı diye bir savaşı kaybetmiş, cezalandırılmış birisi. Bunu tayin etme, bunu tayin etme, bunu tayin... Cemal Paşa'nın yanında Almanca konuşuyor Almanlarla. Cemal Paşa'nın zoruna gidiyor. Sonra Cemal Paşa bir davet alıyor. Avusturya İmparatoru ve Alman İmparatorundan davet alıyor. Efendim şeye gidiyor. Enver Paşa'ya soruyor. Ne yapayım diyor. Savaşın ortasında. Cepheleri, savaş fabrikaları, silah fabrikalarını görmek üzere diye bir bahane de uyduruluyor. Neyse gidiyor Almanya, Avusturya. Falkenhayn o sırada tayin ediliyor. Falkenhayn Kudüs'ü savaşsız teslim ediyor. Kutsal yerler tahrip olmasın diye. Birçok komutan, hepsi adeta yargılanmalı, gerçekler ortaya çıkmalı. Biz böyle kolay savaş kaybedecek bir millet değildik, değiliz. Trablusgarp bilerek teslim edildi. Mevcut tarih kitaplarına bakın, görürsünüz. Efendim, şimdi Sultan Hamid'i suçluyorlar. Hani arada insandır, tabii ki hatası var. Bira fabrikası açmış. Affedersiniz, özür diliyorum. Genel ev işletmeleri yapılıyormuş. Efendim, Düyun-u Umumiye falan filan falan. Ya diyorum, ya bu insanın hatası olamaz mı? Olabilir. Hızlıca bunları söyleyeyim mi? Şunları. Bu çok en fazla eleştirilen konuları.
Hemen kısaca ifade edelim ama zaten açmış ifadesi yanlış olur. Zaten var olan bir şeydi yani.
Evet. Bu fitne bize 1856'da geldi. Osmanlı'da gayrimüslimler de var. Gayrimüslimlere içki haram değil. Gayrimüslim kendileri için ihtiyaçlarını gidermek için bu tür işletmeler açma izni isteyince onlara verilme süreci 1856'da başlatıldı. Vicdansız. Abdülhamid'in başlattığı bir şey değil. Var. Açan da kurdeleyi kesen Abdülhamid değil. Genel ev işletiliyormuş. Affedersiniz. Burada gayrimüslimler çalıştırılır. Bu da yanlış. Yani bu da kötü bir şeydir. Ama bu da 1856'da başlatıldı. Bunun suçu değil. Düyun-u Umumiye. Tarihte bu ortalıkta meydanlarda gezen bir edepsiz var. Bunu o söylüyor.
Kim?
Düyun-u Umumiye İdaresi
Kim hocam? Pardon hocam kim? Gazeteci mi?
gazeteci.
Tamam, devam edin.
Efendim
Yok, isim vermeyelim.
diyor ki Düyun-u Umumiye ile biz Abdülhamit rehin aldırmış devleti. Ya bu borçları Abdülhamit mi aldı? Borcu alıyorsun, ödemeyeceğim mi diyecek. Ama öyle muhteşem bir hamle yapıyor ki Düyun-u Umumiye İdaresi'yle. Düyun-u Umumiye, Genel Borçlar İdaresi, bunun ismi bu. Efendim, İngilizler, Fransızlar alacaklı olan millet. Diyor ki ya Osmanlı sen borcumu ödeyeceğim diyorsun. Biz sana soruyoruz. Nereden ödeyeceksin? Aha şuradan, aha şuradan, aha şuradan. Ama ödemiyorsun. O şuradan dediğin yerleri biz işleteceğiz. Alacaklarımızı alacağız, sonra çıkacağız. Sayısal şeylerini, miktarını bilmiyorum. Sembolik rakam kullanacağım ama süreç böyle işletildi. Diyor ki 10 tane gelir kapısının hepsine biz idaremizi kuracağız, orada alacağız. Abdülhamit diyor ki 10 tanesine değil. 10 tanesine kurunca yüzde kaçını alacaksınız? Misal %50'sini. Hayır, öyle yapmayın. 3 tanesine komiserlerinizi yerleştirin. 3 tanesine. %50 değil %70'ini alın. Diğer 7 tanesini temize çıkartıyor. Onlardan uzaklaştırıyor. Ve Osmanlı borçlarının %90'ını ödüyor. Borcu alıyorsun. O ödüyor, borcu ödeyen suçlu. Pinti Hamit diyor. Adam tasarruflu, devletin kuruşunu harcamamış, Pinti Hamit diyor. Efendim, iki Türkiye kadar toprak kaybettirdi diyor. Yanlış söylüyorsun. İftiran da yanlış. İki Türkiye değil, birkaç Türkiye onun döneminde kaybedildi. Nasıl? Sırbistan, Romanya, Karadağ onun döneminde kaybedildi. Ama 93 Harbi'ni engellemek için elinden geleni yaptı, engelleyemedi. İngiliz belgelerinde bile var. Çıkmasını istemediği, önlemeye çalıştığı bir savaşın faturasını sen buna nasıl çıkartıyorsun? Mithat Paşa bu savaşı çıkardı. Çok uğraştı. 93 Harbi ayrı bir konferans konusudur. Detaylarıyla, belgeleriyle, dipnotlarıyla bunları söylemek mümkün.
Hocam oraya geleceğiz. Toparlayın isterseniz.
Şu şeyi de söyleyeyim o zaman.
Soracağım. Buyurun.
Hocam söyledi. 1908'de ikinci Meşrutiyet ilan edildi. Bakın, tek kurşun atmadan, saymaca 2,5 ay içinde, kimisi 2,5 aydan daha erken, tek kurşun atmadan, savaşa girmeden Abdülhamit Han efendim ikinci Meşrutiyet ilan ettirildikten sonra 2,5 ay içinde Girit, Kıbrıs, Doğu Rumeli, Bulgaristan, Bosna İttihatçılar kaybetti. O da Abdülhamid'e fatura edildi. Böyle vicdansız bir muhalefet demek de uygun değil. Düşmanca bir yaklaşımla karşı karşıyayız. Abdülhamid'e ikinci Meşrutiyet'in ilan edildiği, ettirildiği, iktidarda ama muktedir olamayacak hale geldiği belli. 93 Harbi'ni onun çıkartmadığı, önlemeye çalıştığı belli. Peki sonuçlarını niye ona fatura ediyorsun?